Sizlerle e, birkaç kişiyle team oldum. Onlarla bir şeyler yap, yaz, yazışıyoruz falan işte. Ya adamlar tamam falan yazdı. Türk'üm ben de. Nende. Arkadaşlar video çekmeme izin verdiler. Nasıl nasıl işte. Arkadaşlar onların kanalları yokmuş. Öyle falan işte. E, ben de iki üç video çekek bari şey olak falan dedim. Bu arada bilgisayarın sesi geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Yeni intromuzu editliyorum da. Kardeş bak bana Türkmüş abi. Kardeş o da Türk. E, şuradaki Türkleri. Kardeş bak bana. Kardeş bak bana hava atmayın diyorum size ha. Xbox üç yüz altmış diyor ya. Kardeş tamam var. Bende de var da olmuyor işte. Wolf Team delirdin mi? Wolf, Wolfman. Wolfman. Abi bunlar neredeler lan? Başlıyor. Beyler başlıyor. Baba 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 baba. Hayda. Lan oh oh my god. Oh my god baby. Oh my god baby. Lan çık. Oh my god baby. Oh my god baby. Oh my god baby. Oh my god baby. Abi hiçbir şey kalmamış ya. Abi bunlar nerede? Elmaslar nerede? Abi elmaslar yok. Heh burada. Beyler nasılsınız? Lan kim vuruyor lan bana? Kim vuruyor lan? Sen burayı sahipsiz mi sandın lan? Lan sen burayı sahipsiz mi sandın lan? Lan oğlum sen bittin oğlum. Sen şimdi bittin oğlum. Oğlum sen buraları sahipsiz mi sandın lan? Oo bu arada iyi şey varmış. Abi ekmeği alamadım ya. Kim vuruyor lan bana? Beyler arkamda adam var, eleman var. Oğlum bak döveceğim sizi. Beyler kılıç. Ne oluyor lan?
Beyler kılıç yok ya. Heh. Beyler yalnız ben tahta o ben tahta o e, taş bu elmas. Kimin yay var? Ok buldum. Beyler bir elmas var. Arkadaşlar bu arada ben pek konuşmayabilirim yazacağım için. Ee, o yüzden kutlular yazıyor. Kutlu otuz iki. Sağ ol. Abi şu anda büfteyi al abi. Beyler ben biraz ortaya kaçayım abi. Ah mantar vardı ama neyse. La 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 la. Hi. Bum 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 beyler. Arkadaşlar size diyorum beyler diye. Ana Wolf nerede ya? Aa, chest refill. Oh my god baby. Oh my god harbiden baby. Oh my god harbiden baby. Evet çok güzel. Beyler bu arada Iga. Abi. Çok güzel. Of çok güzel. Aman tanrım. Lan ok çıkmadı. Abi don al. Abi stick, stick, stick değilmiş lan o. Abi şunu al. Abi yemek kesinlikle al. Yemeksiz hayat geçmez abi. Beyler koruyun. Koruyun beyler. Beyler ben benim asabım böyle. Abim şunu alabilir miyim ya?
Pam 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 pa pa pam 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 pa pa pam pam. Oku olan sandığa koysun. Açsana ya. Abi açsana ya. Oh yok. Heh. Elmayı al abi. Sağ ol. Arkadaşlar bayağı bir geliştik yani. The bitch, the bitch, the Au! Lan ne oluyor? Lan yanıyoruz abi, yanıyoruz. Abi tahtayı al. Söndür abi. Abi yanacağız sonra, yemin ediyorum. Hı. Kim? Kim? Elmas koyuyorum. Al. Abi alma. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Abi oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum biz fikirde mi çocuğuyuz? Abi ikiniz de mi öldünüz ya?
Abi Elmas Allah cezanı vermesin. Abi Jodezi kim ya? Ben çocuğa boşuna şey mi okudum? Abi elmasları bekleyek. Nasıl olsa teamiz. Allah belanı versin. Abi elmaslar yok. Türk olan. La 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 Türk olan. La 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 la. La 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 la. Wolfman sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Lan! Lan Wolf de. Hey, hey. Bir konumuyorsun ha. Ha ben gidiyorum be. O beyler. Türk olan. Türk olan. Beyler bu map'te e, şey abi harbiden şey olması gerek. Bu map'te beyler e, şey olmak gerek. Elmaslar yine takım. Evet ki böyle konuşmuyorum arkadaşlar. Yine takım beyler. Woohoo. Wolf sen kaçıyor. <laughs> Kaçıyor dedim adama ya. Oha kırdım. Beyler intro gitti galiba. Ben de buradayım. İşte sana diyorum. Mal. Mal ya. Beyler ben bunu kırabiliyorum bazen. Özür dilerim. Tamam diyor. W W Beyler w w w nokta l b s g nokta net. Buna girerim abi. s g nokta l b s g nokta net. Abi o serverdır ya. İnternet sitesi değil de w w w. Ama w w kim yendi? Wolf yendi. Steve Zim bum baba yendi. Beyler. Ananı.
Gıdı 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 gı. Bak bak, oh my god. Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh my god baby, oh baby, oh baby, oh baby, oh baby. Beyler ağzınıza yaptırtmayın ha. Woohoo! Pa para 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 para. Gel. Abi hiçbir şey yok ya. Abi elemanları öldürün. Abi sen kime yapıyorsun ya? Beyler bu bana yamuk yaptı. Beyler öldürün, yamuk yaptı bu bana. Beyler elmaslar nerede ya? Abicim harbiden sen kime dalıyorsun? Ulan sen kime dalıyorsun, kime? Ulan sen de gel, sen de. Oğlum sen kime dalıyorsun oğlum? Abi sen kime dalıyorsun, sen kime? Gel. Gel. Sen neredesin oğlum? Ben seni görmüyorum. Adam hepsini kaybetti ya. Abi vurmayın ama ya. Yazık günahtır ya. Oh my god, oh my god, oh my god. Abi öldür. Öldürme ne olur ya. Beyler ben gidiyorum ya, bay bay. İyi günler, iyi oyunlar bu arada.